Bu proje bizim uluslararası festivallerimizde aldığımız hazzı Anadolu'ya taşıma projesi esasında. Yani sadece yerleşik şehirlerimizde ve illerimizde yaptığımız eserlerin heyecanı Anadolu'da niye eksik kalsın? Dolayısıyla ciddi bir teknik çalışma gerektirdi. Çünkü her gittiğimiz yerde farklı alanlar ve ona göre uygulamalar söz konusu olacaktır repertuar genişliğimize göre. Onları yapmaya çalıştık. Tabii bunu yaparken aynı zamanda şehrin sosyopsikolojik durumunu da incelemek durumunda kaldık. Çünkü her yerin kendine göre farklı hassasiyetleri olabilir. Opera ve bale gibi bugüne kadar tam bütünleşmemiş halkımızla bir yapıyı, bir sanat yapısını oralara taşımak ciddi bir masa başı çalışması gerektirdi. Önce bir Anadolu haritası açtık. Bu Anadolu haritasında özellikle kolay bulunan iller vardır. Hepimizin bildiği, gittiği turistik yerler. Bir haritayı isimleri çıkararak sadece hatlar üzerinden herkesle bir anket yaptık. İşte burasını bulabilecek misin hızlı, hızlı burasını bulabilecek misin gibi. Belli iller tabii kolay bulunamadı. Kolay bulunamayınca onları hemen listeye aldık. Onun dışında opera balemizin bugüne kadar gitmediği iller ve nadir gidilmiş olan illerimizde tespit ettik. En nihayetinde 1. Anadolu Opera Bale Festivali Opera Bale Her Yerde mottosuyla çeşitli iller belirlenmiş oldu ve 23 ile çıktı bu il. Elbette ki bu bölge çok özel çünkü biliyorsunuz büyük bir deprem yaşandı burada ve bu depremin sonucunda da bu şehirdeki yaşayan insanların daha bir arada olabilmelerini sağlayabilecek ve motivasyon yapısını ortaya koyabilecek eserlere ihtiyacı olduğunu düşündük her zaman. Bu ikinci gelişimiz gerçi ama bu festival kapsamında da ilk kez gelmiş olduk. İlk durağımız Şırnak'tan yola çıktık. Şırnak'ta çalışmalarımızı yaptıktan sonra Erzincan, Kırklareli, Ardahan ve en sonunda da Hatay ile ilk bölümünü, bu yılki bölümünü kapatmış olacağız festivalimizin bugünkü temsille. Bunun arasında yetenek taramaları da yapmaya özen gösteriyoruz. Özellikle güzel sanatlar liselerine gidiyoruz. Ne yetenekler var, inanılmaz. Yani o kadar değerli sanatçılar, sanatçı adayları var ki esasında orada. Biz onları değerli sanatçılarımızla değerlendirip onların o yeteneklerini hem kendileriyle hem aileleriyle konuşarak bir heyecan yaratmaya çalışıyoruz. O sonucunda da tabii bu yeteneklerimizi alıp konservatuvarlarımıza, sınavlarına iletmek, göndermek, aktarmak, köprü olmak var. Buralarda da tabii konservatuvarlarımızın artık bizim okuduğumuz gibi yatılı birimlerin tekrar açılarak devam etmeleri gerekir. Çünkü sadece o şehrin okulu olmamalılar, Türkiye'nin okulu olmalılar. Biz başka türlü okuyamazdık çocukluğumuzda yoksa konservatuvarlarda. Nitekim bunu sağlayan bir döngü, bir mekanizma haline dönüşüyor.
Tamamen kendi bütçemiz, kendi sanatçılarımız ile organize edilmiş bir çalışma. 1. Anadolu Opera Bale Festivali. Ülke sattığında çok büyük enerjiyle karşılaştı. Çok büyük seyirci teveccühüyle karşılaştı. Yani Şırnak'ta dahi bir opera bale konvoyu oluştu. Yani biz şaşırdık, ne konvoyu bu? Operaya baleye gelen insan sayısı. Birçok insanı da birçok seyircimizi de geri çevirmek durumunda kalıyor. Çünkü salon kapasitelerimiz ancak bu kadar, fakat merdivenlerde biraz sonra göreceksiniz ki doluyor. Ek salonlara da sinema salonları kurduk. Buradaki canlı gösterimi oralarda da seyircilerimiz izleyebiliyor. Demek ki büyük bir açlık ve istek varmış. Bu bize bunu gösteriyor. Eğer bundan sonra her 4 yılda bir tekrar buraya gelmek üzere planlamamız sağlıklı işlerse birkaç yıl sonra tekrar Opera Bale Festivali olarak buraya geleceğiz ama aralarda da mutlaka tabii Hatay'ı, bu bölgeleri unutmayacağız. Sadece biz değil, devlet tiyatroları, güzel sanatlar da zaten hep birlikte paylaşarak seyircimizle buluşacak anlar yakalamaya çalışacağız. Alışık olan olmayan diye bir ayırt etmiyorum ben. Yani şansıma şöyle bir sıfat eklendi bana: Türkiye'ye baleyi sevdiren insan. Şimdi Devlet Opera Balesi Genel Müdürlüğü ile opera ve baleyi sevdiren kurum olarak adlandırılmayı çok arzu ederiz. Bizim yaptığımız yani opera, bale ve çok sesli müzik, yani evrensel sanatlar arasındaki sanatlar aslında bizim yerleşik sanatlarımızda aynı duyguları taşır. Yani halk danslarımızda, kendi müziğimizde aynı duyguları, aynı formları, aynı ilişkileri taşır. Dolayısıyla benzerlik kurulabiliyor ama doğru bir repertuar seçimi çok önemli burada diye düşünüyorum. Eğer çok ağır bir eserle gelirseniz ve ilk kez seyredecek olan opera seyircisi, ilk kez seyreden opera seyircisi son derece dinleme zorluğu olan bir eserle karşı karşıya kalınca benimsenme olmaz. O yüzden bizim repertuarımız çok geniş. Bunun içinde büyük evrensel operalar, Puccini'ler, Tchaikovsky'ler var ama oratoryolar var ama aynı zamanda türkülerle, Neşet Ertaş türküleriyle de mesela çalışmalarımız var. Dolayısıyla bütün bunları harmanlayıp buraya geldiğimiz zaman, seyirciyle buluşturduğumuz zaman bir ilgi ve teveccüh görebiliyoruz. Bizi çok mutlu ediyor.
Da quest'arco salutar, da quest'arco salutar. Ben dell'universo, da quest'arco salutar, ben dell'universo. Da quest'arco salutar, da quest'arco salutar.